Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere multi şifon kumaşıma çok güzel bir model anlatacağım. Rengim lacivert arkadaşlar. Şöyle ilk önce zürafamı göstereyim. Her zamanki gibi arkadaşlar zürafamı arka yönden iki düğüm ataraktan çekiyorum. Zürafamı hazırladım. Buradan arkadaşlar hemen şuradan ipimi biraz uzun bıraktım. Tek iple yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir tane düğüm attım ve zürafamı oluşturdum. Zürafamın iç kısmına tekrar düğüm atıyorum ve ipimi yanından indiriyorum. Hemen bir tane daha bir zürafa yaptım. İç kısmına düğümümü attım ve ipini yanından indiriyorum. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben burayı da anlatmak istedim. Yeni başlayan arkadaşlarım için. Bakın. Üstten ve alttan bir kere doladım. Hemen yanından da düğüm attım. Bu şekilde fil dişlerimiz oluştu arkadaşlar. Burayı hepsini tamamlayıp geliyorum. Altını tamamladım arkadaşlar. Hemen yapraklarını oluşturmaya başlayalım. Buradan tepesine düğümümü attım. Hemen diğer tepeye bir düğüm atıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bu kısımdan ikisini birleştiriyorum. Düğümümü attım. Hemen bir pırpır yapıyorum.
İç kısmına tekrar bir tane düğüm atıyorum. Pırpırımı dip kısmından indiriyorum arkadaşlar. Şuradaki fazlalık ipimi ilk önce kesmek istiyorum. Geldim buraya. Şuradan bir düğüm atıyorum. Hemen aşağıya indirdim. Tekrardan bir düğüm attım. Bu şekilde dip kısmına indirdim arkadaşlar. Buradan bir pırpır yapıyorum. Hemen arkaya çeviriyorum. Arkadan arkadaşlar ipimi şuraya başa alıyorum ve buradan ilk pırpırımı yapıyorum. Hemen pırpırımın iç kısmına düğümümü attım. Aynı işlemi çevirip arkadan yapıyoruz arkadaşlar. Hemen dip kısmına indiriyorum tekrardan. Birazcık daha. Buradan dibinden bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şöyle arkadan da çekiyorum. Evet. Şu kısmını şöyle yandan çekerseniz bu görünmez. Hemen şöyle de düzeltip kesiyorum. Bakın. Dikkatli bir şekilde kestim. Ve yaprağımızı oluşturduk. Arkadaşlar bu yapraktan buralara oluşturup hemen geliyorum. Yeşil yapraklarımı oluşturdum arkadaşlar. Orta kısmına da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane fil dişini yaptım. Hemen buradan pırpırımızın iç kısmına arkadaşlar Zürafamı düğümümü attım ve pırpırımı yapıyorum. Pırpırımız bir tık küçük olsun arkadaşlar. Yapraklarımız küçük. Modelin bu kısmındaki pırpırını büyük yaparsanız çiçeğiniz de büyük olur. Çok da küçük yapmayın. Ortada bir pırpır yapabilirsiniz. Hemen iki, üç ve dört. Hemen uç kısmından ilk yaptığım pırpırın bir tane düğüm attım. Buraya hepsinin iç kısmına birer zürafa yapıyorum. iki ve üç. Hemen zürafamın başa alıyorum. Burada arkadaşlar bir yuva oluşturuyoruz. Bu boyutta. Hemen şu kısımdan bakın. Şuradan bir düğüm atıyorum tekrardan. Bak. Yuvamı oluşturdum. Hemen ipimin diğer tarafa atıyorum tekrardan ve buradan pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Ve pırpırlı bir model, gerçekten güzel bir çiçek arkadaşlar. Denemenizi sayfanıza yapıp atmanızı tavsiye ederim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet arkadaşlar, on bir tane ayarladım. Şu kısmı görüyor musunuz? Bakın ne kadar tok duruyor. Çünkü burada ilk ipimi başa attım, sonra geri attım, buradan bağladım, sonra tekrardan bir buradan attım. Burası üç kat oldu. üç kat olunca burası bakın dolgun ve daha güzel görünüyor. Kesinlikle üç kat yapmanızı tavsiye ederim. Buradaki ipimi başa alacağım arkadaşlar. Şuraya ip atacağım. Hemen burada da bir püf nokta söylemek istiyorum. Buradaki ipinizi biraz bol bırakın arkadaşlar. Şimdi buraya çiçek yapacağımız için yaptıkça böyle iç içe geçiyor. O yüzden güzel olmuyor. Burayı bir tık bol bırakın. Şöyle. Çok da bol bırakmayın. Yaptıkça o ip orayı yedirecek. Hemen ilk pırpırımı yaptım. Burada sıfır düğüm atıyorum. Hemen yanındaki pırpırdan tekrardan sıfır düğüm attım. Hemen dip kısmından tekrardan bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarınızın eşit boyda olmasına dikkat edin. Buraya geldim. Bakın sıfır düğüm atıyorum ve pırpırımın iç kısmına tekrardan küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarınızı hemen çekmeyin arkadaşlar. Boyutunu ayarlayın. Bakın.
Boyutunu ayarladıktan sonra ipinizi çekin. Pırpırda en önemli kısım boyutunu ayarlamışım. Bakın hemen iki parmağım arasında bu şekilde ipimi çekiyorum ve pırpırımda hiçbir dönme olmuyor. Bakın buradaki ipi nasıl büyüttü ve yedirdi arkadaşlar. Diğer tarafa şöyle bir dakika. Burayı bir tık daha bol bırakabilirsiniz. Hemen dip kısmından tekrar buradan buraya da bir pırpır atıyorum. Hemen şuradan da son şu kısımdan da son pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Hemen dip kısmından kesiyorum ve çiçeğimiz oluştu. Şurayı bir tık arasını açık yapmışım. Dediğim gibi şuradaki düğümlerinizi sıfır düğüm olarak yaparsanız daha güzel olacaktır. Hemen arkadaşlar diğer çiçeklerimi de tamamlayıp geliyorum. Çiçeklerimi tamamladım arkadaşlar. Şu orta kısımdan iğnemi geçirdim. Krem renkli ipimle buradan iki tane küçük pırpır yapacağım. Bu yuvanın tam ortasına. Bir, birinci yaptım. Ha, fazlalık. Şu ipimi kesiyorum dikkatli bir şekilde. Yanından istiyorsanız bir tane de yapabilirsiniz. Bence iki tane daha iyi oldu.
Bak, yuvanın dışına taşmayacak şekilde pırpırımızı oluşturuyoruz. Ve tam dibinden keselim. Çiçeğimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Şöyle şuradan da ipimi alayım. Gerçekten çok güzel oldu. İlk önce şöyle arkadan göstermek istiyorum. Şu an ütü yapmadım arkadaşlar çiçeklerime. Şöyle arkadan görüntüsü bu şekilde. Hiçbir ip kirliliği yok. Bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Çok severekten çalıştım. Ters yönden yapan arkadaşlarım ekran görüntüsü alabilir. Hemen şöyle de göstereyim. Önden görüntüsü bu şekilde modelimin. İstiyorsanız ortasına bir şey yapmayabilirsiniz. Ben ortasına da iki tane bakın pırpır yaptım. Burada da yapmadım. Olmamış haliyle olmuş hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oya. Kesinlikle sayfanıza yapıp koymalısınız. Bolca sipariş alabileceğiniz çok eski modellerden diyebilirim arkadaşlar. Ben çok severekten çalıştım. Renk uyumu da bence çok güzel oldu. Dolu dolu bir model oldu. Gerçekten ağır oya sevenler için güzel bir model. Arkadaşlar aşağıda yorumları yana kaydırıp H Y P'den bana puan verirseniz ayrıca çok mutlu olurum. Videoma desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de bin iki yüz T L'den başlayabilir. Arkadaşlar ortalama bir fiyat söyledim. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Gerçekten zahmetli bir oya. Şu pırpırları çok oyalayan bir model diyebilirim. Arkadaşlar pırpırlarını eşit yapmak biraz yorucu. Bu şekilde fiyatı da belirttim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.